İşte gazetede e, işten çıkarılmam için ismimin geldiğini öğrendim. E, işte anlatılana göre bana yönetim tarafından MİT Müsteşarı Hakan Fidan e, Başbakan'a, Başbakanlığı döneminde şahsımla ilgili briefing verdiği, benim polis ve savcılarla irtibatımın olduğu, telefon görüşmelerimin olduğu, e, bu polislerden bilgi, belge aldığımı ve bunlara hizmet ettiğimi e, söylemiş. Bu şekilde bir belge geldiği ifade edildi MİT'ten de. E, bu konuda hani ben de gazete yönetimine so- söyledim. Kiminle görüşebilirim? Adliye muhabiriyim ben. E, yani bir manavla görüşecek değildim haberi ya da bir çaycıdan haberi alacak değildim.